Garson içki getir.
Alo moruk, çok içiyorsun son günlerde. İki dakika dikkat et kendine.
Bu grubun beyni kim?
Sen bilirsin.
O zaman sen ne düşünüyorsun? Garson içki getir dedik.
Lan arkadaşım öyle garson marson konuşma. Host... Hostesim ben de. Ah! Babür, Rakçı Babür ve saz arkadaşlara inanamıyorum. Sizsiniz değil mi Rakçı Babür?
Bebeğim bilmiyorum gerçekten, ben bile ben miyim emin değilim.
Ay şey, bana soruyorsanız gerçekten de sizsiniz. <laughs>
Keşke ben de senin kadar emin olabilsem.
Ah, kim bilir ne derin bir cümle kurdun. Ah, tanıştığımıza çok memnun oldum.
Keşke ben de senin kadar mutlu olabilsem bebeğim.
Aa, benim kadar mutlu olmakta ne var? Benim maaşıma yüzde on zam yapsalar ben Nirvana'ya ererim lan. İşte benimki bu kadar basit. <laughs>
Sevdim seni kadın. İsmin ne?
Ah, benim adım Jülide ama yakın arkadaşlarım bana Jülide canım benim der.
Jülide canım benim. Getir şu içkileri de sünelim hadi hadi.
Köpeğin olsun lan. Benden sana veriş hemen getiriyorum.